Merhabalar, yeni bir video, yeni bir etütte karşınızdayım. 4. bölge çalışmalarına devam ediyoruz. 4. bölgeyle ilgili ikinci etüdümüze başlıyoruz. Burada yayın kökte ve uçta kullanılmasıyla da ilgili bir alıştırma aynı zamanda ve tabii ki yine basma ile ilgili, geçişlerle ilgili pekiştirmek için uyguladığımız bir etüt. Şimdi başlayalım. Mi notasıyla başlıyoruz ve yanda notaları takip edin lütfen ve sizden ricam notaları mümkün olduğunca bol bol okuyun. Ben şimdi ilk etapta notaları biraz hakim olabilmeniz için gördüğünüz notaları tek tek isimlerini söyleyerek çalacağım. Ve siz de lütfen notaları çalışmanın dışında benimle birlikte okuyarak algılamaya ve öğrenmeye çalışırsanız sevinirim. Başlıyoruz. Mi notasıyla başlıyorum. Mi, re, fa, mi, la, si, do, si, la, fa. Geçiş vardı burada. Ve tekrar mi, re, fa, mi ve geçiş. La, do, do, ki, 3, si, la, 2, 3, 4. Nefes. Do, si, la, fa, 2, 3, 4 ve geçiş. Si, do, la, mi, 2, 3, 4, re, mi, fa, mi, la, do, do, 2, 3. Burası bağlı. Si, la, 2, 3, 4. Videonun başında notaları söylediğim için söyleyemediklerimi şimdi söylemek adına açıkçası neler yaptım onu tekrar anlatmak istiyorum. Biraz parçalayarak. Parçaya dikkat ettiyseniz yayımı lütfen takip edin. Kökte ve uçta uygulaması yaptım. Nasıl yaptım? Girişte mi ile başlıyoruz. Zaten iki vuruş ve re, fa uçta kaldım ve bütün yay kullandım. Ve tekrar kökte la, si, do, bütün yay kullandım ve uçta kaldım. Si, la, fa.
Yani yayın bütün kullanıp uçta ve bütün kullanıp kökte hareketini yaptım. Ve bütün bunları yaparken de bileğim aşağı yukarı aşağı yukarı mutlaka çalıştı. Bu etüdü çalışırken lütfen bu çalışmayı detaylıca yapmaya gayret edin ve mümkün olduğunca sesin aşağı doğru çıkması ile ilgili ve nefesleri alma ile ilgili çalışmaları da uygulamayı unutmayın. Evet, çalmış olduğum etüdün ile ilgili bazı açıklamalar yapmam gerekiyor. Detaylıca incelemeniz için lütfen linkte paylaştığım dokümantasyonda bu notayı print edin ve üzerinde çalışın ve inceleyin. Şöyle ki, şimdi ekranda gene notayı görüyorsunuz. Bu nota başlangıcında bir işaretler var. Yani çekerek ve iterek. Artık bu işaretleri öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü çalacağınız parçalarda bu işaretlerde rastladığınız zaman ne yapmanız gerektiğini biliyor olmanız gerekir. Çekerek işaretini gözlemliyorsunuz ve iterek işaretini de gözlemliyorsunuz. Yayı çekmek ve itmek anlamına geliyor tabii ki. Ve ilk satırda virgül var ve bu virgülün üzerine ben nefes al diye yazmış oldum. Ama genelde böyle nefes al diye işaretin üstüne yazılar yazılmaz. Ben öğrenmeniz için bunu oraya ekledim. Virgül işaretini gördüğünüz zaman da orada nefes almanız gerektiği anlamında bir işarettir. Diğer açıklamada şöyle, notaya girdiğiniz zaman hemen mi'nin altında üçüncü tel altta görüyorsunuz. Üçüncü telde başlıyorsunuz ve noktalama işareti devam ettiği zaman yanında nokta nokta, yani o telde çalmaya devam et anlamına geliyor. Ve tam dikkat ederseniz ikinci ölçüde la'nın altında ikinci tel olarak yazdım. Yani la'ya tam altında ikinci tel olduğu için orada ikinci tele geçiyorsunuz anlamında ve noktalama işareti devam ettiği için ikinci telde çalmaya devam et. Tam notaların altına denk gelecek şekilde tel geçişlerini yazdım. Lütfen buna dikkat edin. Bu ilk etapta her ileriki seviyelerde notaların altında bu şekilde tel geçişleri ya da parmak numaraları olmayacak. Bunların tamamen başlangıç seviyesinde şu an olduğunuz için, tellere vakıf olmadığınız için, notaların yerlerini daha yeni öğrendiğiniz için ve hangi parmakla basmanız gerekiyor onu bilmediğiniz için ilk etapta yeni başlayanları bu şekilde yöneltebilmek adına bunları yazıyoruz. Sizden ricam, ben notaları size söyleyerek çaldım biliyorsunuz ve siz de lütfen notaları kendiniz söylemeye çalışın, okumaya çalışın. Çünkü bir sonraki artık seviyelere geçtiğimizde yavaş yavaş artık parmak numaralarını ve tel geçişleri ilgili işaretleri koymuyor olacağım. Bunu artık öğrenmeniz gerekiyor çünkü. Bu sebepten bu açıklamayı yapmak istedim. Detaylı bir şekilde nerelerde ne yapıyoruzla ilgili.
Bunun için dediğim gibi lütfen açıklamalarda her zaman bu çalışma notalarının print edebileceğiniz dokümanlarını paylaşıyorum. Oradan print ederek notanızı elinize alınız. Hem okuyunuz hem inceleyiniz ve yapmanız gereken şeylerde ne isteniyor, ne yapılıyor bunu izleyerek notaları çalmaya çalışın. Şimdi bu açıklamadan sonra notaları da incelediyseniz lütfen bu çalışmayı defalarca yapın. Gerekiyorsa videoyu tekrar başa alın, tekrardan nasıl çaldığıma bir bakın ve üzerinde çalışın derim size. Hoşça kalın.